Gübre bayilerine yönelik denetimler sürüyor.
Ben bunun
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın çiftçilerin güvenilir gübreye erişimini temin etmek, taklit ve tağşiş gübrelerin piyasaya girişini önlemek amacıyla başlattığı uygulama kapsamında Edirne, Tekirdağ ve Kırklareli'nde gübre bayilerinde denetimler gerçekleştirildi.
yerli üretimine yapmak, desteklemek. Tamam mı? Yoksa bunları biz bulamıyorduk. Ama şimdi bak ben gördüm senin o tezgahtakilerin büyük %90'ı yerli. Yani sen tebrik ediyorum. Bu güzel bir şey. Yani fikrim olsun diye bak.
Bakarım şimdi dedim.
Nerede üretildi?
Yani bütün ana İstanbul Gübre Sanayi, Gübretaş, Gemlik, Toros, Baktaş ve
Bizim bölgemizde gübre bayilerimiz ve çiftçilerimiz zaten bilinçli ve doğru tanım yaptıkları için fazla kaçak gübre ve yanlış gübre yok bölgemizde. Bizim gübre bayilerimiz de işi usulüne uygun, yasaya uygun bir şekilde devam ettiriyorlar. Üreticilerimizin dikkat çekmesini istediğim bir konu var. O da fazla gübre, fazla ürün değil. Fazla gübre çevreyi de kirletir. Bitkiye uygun, çeşide uygun, türe uygun gübre kullanalım. Gübre denetimi şunun için önemli. Biliyorsunuz gübrenin ham maddesi doğalgaz ve doğalgaz da yurt dışından ithal ediliyor. Biz ne kadar çok verimli bir şekilde gübremizi kullanırsak ülkemizin yurt dışına çıkacak olan dövizini de o kadar azaltmış oluruz.